Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar.
Niye? Atarak yaptırıp gideceğim ben hemen.
Merhaba. Acaba ikinizin de her toplantıda aynı tartışmaya girmeniz mutlaka
Size ben niye geleyim ki zaten, hemen her şeyimi alıp iniyorum ben.
Ben sizden yani bu videodan önce daha video çektim.
Taşırım, ne olacak? Hemen olmazsa
Kanalıma hoş gelmediniz. Yani nasıl diyeyim? Bu kanalımın kaçıncı videosu bilmiyorum. Evet, okuldan geldim gibi çekiyorum. Bu kısa videoydu. Artık sizlerle çok vloglar, vlog falan vlog çekmeyi düşünüyorum. Vloglar falan. Bunları çekeceğiz. Evet, bu kısa videoydu arkadaşlar. Kısa videoydu arkadaşlar. Oyunlarla ve bütün şeylerle çekeceğim video oyunlar. Çektim vlog. Daha oyunlarla karşınıza geçeceğim. Hoşçakalın.